Ee, heyecanlıyım gerçekten. Ee, Seher Hanım'ın konuşması beni daha da heyecanlan, heyecanlandırdı. Öncelikle Murat Bey teşekkür ederiz böyle bir imkan sağladığınız için. Ee, hepinize de iyi akşamlar diliyorum. Ee, Cem Yıldız ben, e, Temesis firması e, satış direktörüyüm. E, Temesis firması olarak kısa bir bilgi vereyim. E, altmışın üzerinde ülkeye e, ihracat yapıyoruz. Şimdi e, Seher Hanım'a tamamen katılıyorum. Ee, Burada bayağı şeylerden bahsettik. Akreditiflerden, prosedürlerden, ihracat e, kurallarından. Aynen bunlardan bahsettik ama burada e, tabii her şey e, bir satışla başlıyor. Satış olmazsa bunların hiçbirinden söz edemeyiz. Dolayısıyla e, bir ülkede satış yapabilmek için de e, o ülkenin e, ruhunu, kültürünü benimsemek, özümsemek ve bilmek gerekiyor. E, tabii sadece bununla e, bitmiyor. O ülkeye bir ürün satabilirsiniz ama sattıktan sonra da bunun bir şekilde oraya gönderilmesi gerekiyor. E, bu sırada da e, bu bahsettiğimiz prosedürler, kurallar devreye giriyor. E, burada tabii biz e, konumuza gelecek olursak neyi beceremiyoruz konusunda aslında biz e, çok güzel işler başarıyoruz, çok kaliteli ürünler üretebiliyoruz. E, ürün kalitemizde hemen hemen e, Avrupa'ya yakınız. Tabii e, katma değerli ürünlerde biraz gerideyiz fakat e, genel itibariyle e, ürün kalitemizde herhangi bir sıkıntı yok. Biz e, nerede takılıyoruz e, derseniz biz burada e, süreçlerde biraz e, tökezliyoruz. Çünkü örnekleyelim.
Örnekleyelim.
Şimdi e, yaşadığım bir e, tecrübeden size örnek vereyim. E, geçtiğimiz günlerde biz e, Almanya üzerinden Kore'ye bir e, iş aldık. E, bu sürecinde işte üretimini falan yaptık. Herhangi bir sıkıntımız olmadı ama e, ihracat süreci biraz e, sıkıntılı geçti. Müşterimiz e, malın menşeinin Avrupa menşeli olmasını istiyordu. Tabii şimdi e, bugüne kadar hep e, şehir efsaneleriyle işte menşe şehadetnamesi değiştirilmez gibi e, bilgiler geliyordu bizim gümrükçülerimizden. Fakat işin içine girdiğimizde böyle olmadığını gördük. E, daha sonra işte e, bir şekilde bu operasyonu düzenleyip Türkiye'de ürettiğimiz bir malı Avrupa menşeli olarak Almanya e, ihracatını yaptık ve e, ürünümüzü Kore'ye gönderdik.
Devam et.
Evet, e, dolayısıyla işte bu e, bunu da yaşayarak öğrendik. Mesela buralarda e, yabancı ülkelerin mevzuatlarını çok bilmediğimizi görüyoruz. Dolayısıyla hani sadece burada işte yapmamız gereken Türkiye'nin mevzuatını, işte kurallarını, kağıtlarını bilmek değil, gönderdiğimiz yerlerdeki de mevzuatları bilip e, onlara göre hareket etmemiz bizleri avantajlı duruma getiriyor. Yani normalde biz bunu yapmasaydık e, böyle bir e, işlemi gerçekleştiremeyecektik. Fakat e, bunu öğrendiğimiz zaman e, bu İhracat yaptık. E, hem e, şirketimiz hem e, ülkemiz e, ülkemize katma değerde bulunmuş olduk. Dolayısıyla e, yani bu işi yapan arkadaşların özellikle hani gümrük e, gümrükle uğraşan, e, ihracatla uğraşan arkadaşların mevzuatın içine daha çok girip e, yabancı ülkelerin de mevzuatlarını öğrenmeleri bizleri her zaman e, bir adım öne getirecektir.
Teşekkürler.